Ben seni yeneceğim.
Yenecek misin? Çok heyecanlı bir arı oyunu oynuyoruz. Bakar mısınız burada bizim arımıza? Orada gizlenmiş. Biz buradan bu balları alırken arımız bir anda uyanıyor ve kendini ortaya atıveriyor. Bas bakalım. Başlasın. Şimdi yavaşça Yusuf'un alması lazım. Titremeden alması lazım. Bakalım olacak mı? Yusuf. Anneciğim evet başardın. Sıra bende. Ben de şunu aldım. Evet ben de başardım. Arı hala. <gasps> Yusuf ne yaptın? Sıra bende. Sıra bende. Titretmeden alabilmek lazım. Ay hayır hayır ben de alamadım.
Geliyorum neredeyse.
Yusuf sırası. Ay olamaz hemen bu. Yalnız çok çabuk hareket. Ay alabildim. Sıra sende. Ben iki tane aldım.
Ben de aldım.
<gasps> Ne yaptın Yusuf? Dört tane oldu. Öyle alınmaz. Güzelce tutup alman lazım. Ah olamaz. Ben kaybettim ya. Arı beni yakaladı Yusuf. Enseledi beni arı. Olamaz ya. Sıra sende bakalım. Sen alabilecek misin? Hayır bununla devam ediyoruz kalanla. Şimdi bakalım. Bakalım hangimiz? <gasps> Yusuf alabildin. Hop. Hayır. Hayır. Alacağım. Alacağım. Hayır alacağım. Nasıl alacağım? Alamıyorum Yusuf. Şöyle yapacağım ya. Heh. Şimdi aa! <laughs> Yusuf ne yaptın? Hepsi gitti. Ben de yapıyorum. Ne yaptın? Neredesin oğlum? Ben de senin gibi yapıyorum. Yaptım. Sıra sende. Yusuf gel. Sıra sende. Bakalım şimdi son iki tane kaldı. Kim kazanacak çok merak ediyorum. <gasps> Yusuf. Hayır. Ama sen yaklaştığın anda sinirleniyor. Yusuf birazdan gelecek o bak. Birazdan gelecek. Alman lazım anneciğim. Alabilmen lazım. <gasps> Yusuf kaybetti. Son bir kez daha oynuyoruz. Bakalım bu sefer son iki taneyi kim almayı başaracak? <gasps> Alamadın. Ben deniyorum. Aa bana ya. Ben kaybettim bu oyunu ya. Yeni oyunlarda görüşürüz çocuklar.